Selamlar, merhabalar. on iki Ekim Pazar günü hepinize iyi pazarlar diliyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle beraber umarım mutlu bir gün geçirirsiniz. Şimdi yatırımda makul olan, daha doğrusu varlıklı olmak mı önemli, varlıklı kalabilmek mi önemli? E biliyorsunuz zaten bu kanalda şunu paylaşıyoruz. Biz hemen kısa dönemde zengin olalım veya varlıklı olalım peşine değil de uzun dönemde, uzun vadede istikrarlı bir bileşik getirinin gücünü kullanarak kendi geleceğimize yatırım ve birikim yapan bireyler olarak bu kanalda bu konuları işliyoruz genelde. Bizim de amacımız uzun vadede istikrarlı bir getiri sağlamak. Biliyorsunuz geçmiş olduğumuz günlerde Amerikan piyasalarında ve kripto piyasalarında yaşanan büyük çöküşle beraber yüz binlerce insan ne yazık ki psikolojilerini, paralarını, kimi ise kendi hayatını kaybetti. Çünkü bugün sabah yine X'te baktım, Twitter'da baktım. E, lüks otomobil içerisinde bir kripto fenomeninin intihar ettiğini duydum. Bu üzücü bir şeyler arkadaşlar. Bu yüzden de aslında finansal piyasalarla ilgilenenlerin duymuş olduğu bu söz. Bunu bazen rehavete, rehavete kapılıp unutuyoruz. Bazen coşkun içerisinde yer aldığımız zaman psikolojimiz bizim bütün mantıklı hareketlerimizi engelliyor. Asla ve asla bir suyun derinliğini iki ayağınızla ölçmeyin diye biliyorsunuz Warren Buffett'ın, öyle hatırlıyorum, Warren Buffett'ın söylemiş olduğu bir söz var. Bu yüzden de bizim istediğimiz, bizim amaçladığımız aslında kısa vadede çok zengin olmak değil. Çünkü böyle bir şey mümkün değil. Bunu başaranlar var, bunu yapanlar var ama altında çok büyük emek yatıyor. İşte traderlar var biliyorsunuz, belli bir yerlere gelmiş. Fakat aslında yatırımda e, temel bir kavram vardır. Doğru düzgün, disiplinli bir yatırımda elin elde etmiş olduğumuz kazançları somut varlıklara çevirmek. Bakın soyut bir dünyadan biliyorsunuz dijital ortamlarda işlemler yapılıyor. İşte kripto piyasasında olun, borsalarda olun veya herhangi bir finansal enstrümana tahvillerle, repoyla, şununla bununla uğraşın. Bunlar genelde dijital ortamlardan yapıyorsunuz. Bunları somut varlığa çevirmediğiniz sürece oradaki hiçbir kar sizin karınız değildir ve olmayacaktır. Hiçbir kazanç ve hiçbir kayıp da sizin kaybınız kazancınız olmayacaktır. Ta ki para kaybettiğiniz zaman elinizdeki o paralar gidecek ve orada zamanında somut varlıklara dönüştürmemiş olduğunuz kendi ana paranız, kendi karlarınız ne yazık ki e, duman olup uçtuğunu göreceksiniz. Bu yüzden de mantıklı olan şudur. Her zaman için yapmış olduğunuz karlar, bakın bunun miktarı önemli değil, somut varlıklara dönüştürmeniz gerekiyor. Bu sistemi kurduğunuz zaman böyle büyük çöküşlerde eğer kripto piyasası ilgileniyorsanız veya borsalarla ilgileniyorsanız, her ne olursa olsun e, en azından çok büyük e, üzüntüyle karşılanmazsınız. Çünkü zaten senin bütün paran orada olmayacaktır. Çünkü biz yatırımda ne demiştik? Yatırım sigortası olması gerekiyor. Kaskosu olması gerekiyor. Bunun kaskosu sigortası nedir? İşte fiziki metallerde işte kümelenmiş ve her geçen gün e, birimini artırdığımız yatırımlardır bunlar. Eğer sen borsaları seviyorsan şu içinden geçmiş olduğumuz jeopolitik ve siyasi risklerin tavan yapmış olduğu dönemlerde biz değerli metallerde zaten iki iki buçuk yıldan beri öngörülerimiz gerçekten çok e, iyi çalıştı. Öngörümüz derken bizim zaten özel bir gücümüz yok da biz sadece olayları izliyoruz. Bunları sadece düşünebiliyoruz. Öngörü işte evet bu olabilir. Belki varsayımlarla gidiyoruz. Teknik grafikleri inceliyoruz. Nereden çöküşler yaşanabilecek bunları tahmin etmeye çalışıyoruz. Genelde böyle düşmüş dibe yakın, bazen işte riskli, ne kadar riskli görsem de biliyorsunuz ben E, borsalardan uzun zamandan beri uzak duruyorum. Sadece anlık giriş çıkışlar, birkaç gün olacak giriş çıkışlar yapıyoruz. Zaten bunu bu kanalda paylaşıyorum sizlerle. Uzun vadede bir şey düşünmüyorum oralarda. Çünkü zaten bize şu anda bizim hissettiğimiz, bizim gördüğümüz veya bize gösterilmek istenen şu iki bin otuz iki bin otuz beşe kadar sürecek sancılı bir dönem ve yeni bir bin yılın kapısı açılmış ve biz bu kapının içerisinden şu anda giriş yapıyoruz. Bu yüzden de yani bütün mal varlığını tek bir ürüne yatırmak kadar büyük riskli bir o, e, hareket yoktur. Bu normal zamanlarda bile bakın dünyanın gerçekten sorunsuz, jeopolitik risklerin olmadığı, siyasi risklerin olmadığı zamanlarda bile bütün, bütün bir varlığınız tek bir enstrümana yatırılamaz. Aslında yapmış olduğumuz en büyük hata da budur. Bu hataya kapılmamak için genelde oturup aklı başında bir sistem kurmak. Sistem aslında çok basit fakat bu sisteme uymak çok zor bazı insanlar için. Düzenli olarak birikim yapmak. Bizim amacımız kısa vadede çok zengin olmak değil, uzun vadede istikrarlı bir getiri sağlamak. Belli bir zaman sonra zaten o bileşik getiri, mesela şu anda biz geçmiş olduğumuz iki yılda altının yapmış olduğu tarihi rekorlarla beraber bileşik getirinin ne kadar çalıştığını çok iyi gördük ve şahit olduk. Neden? Çünkü mesela işte biz arkadaşlarımızla, dostlarımızla altın günleri yaparız. Her ay işte bir kişiye altın alırız ve burada zoraki aslında yatırımı da, mecburi yatırımı da çalıştırmış oluruz. Neden? Çünkü eğer bir altın günü varsa o altın sırasında onu altın alacaktır. Fakat bunu bizim kendi çevremizdeki dostlarımız bile yanlış yapmışlar. Bizim kendi grubumuzda bu yaşanmadı fakat diğer arkadaşlar altın günlerinde birbirlerine para vermişler. Yani altının sekiz lira, büyük altından bahsediyorum, sekiz lira oldu, on lira oldu dönemlerde bunlar hep birbirlerine para vermişler ve bunu birikim aracı olarak kullanmamışlar. O andaki ihtiyaçları için harcamışlar. Burada aslında yapmış oldukları tek şey anlık kendilerini işte bir şekilde maddi olarak rahatlatmak olmuş. Geleceklerine, geleceğine herhangi bir değer katmamışlar. Ama bizim amacımız neydi? İşte mesela ben söylüyordum artık ilerleyen zamanlarda, yani bizim o hani emekli olacağımız on beş yirmi yıl sonraki dönemlerde ne emeklilik sistemine, ne sağlık sistemine, ne de içinde bulunmuş olduğum sisteme şu anda zaten çok güvenmememiz gerektiğini bahsediyorum. Bunun için de sürekli olarak birikim yapmak. Bunu nerede? Bunu da en basit ve bizim şu anda ulaşılabilir olduğumuz, yani şu an için ulaşabilir olduğumuz e, altında yapıyoruz. Alabildiğin kadar gram, çeyrek, yarım, tam. İnsanların kendi finansal durumlarına göre, ekonomik durumlarına göre bu alımlarını çoğalta çoğalta gitme, e, ne yapıyor? Çoğalta çoğalta alıp ileriye doğru gitmesi gerekiyor ki on beş yirmi sene sonra artık bu bileşik getiri ve fiyat artışlarıyla beraber nasıl bir rakam olacağını zaten ben bile tahmin edemiyorum. Şu anda işte iki iki buçuk sene önce büyük altın sekiz bin iki yüz elli sekiz bin beş yüzlerdeyken e, şu anda otuz sekiz bin lira gibi rakamlara geldi. Aradaki farkı sizler görüyorsunuz. Enflasyonist bir dünyada yaşıyoruz ve enflasyon da zaten kısa vadede e, sönecekmiş gibi gözükmüyor. Zaten içinden geçmiş olduğumuz dönem biliyorsunuz çok kaotik bir dönem. Bu kaotik dönemde ise bizi ayakta tutacak tek şey bizim değerli metaller yapmış olduğumuz yatırım ve zamanı geldiği anda. Eğer bir eviniz, barkınız veya hedefiniz varsa o hedefinizi o hamleyi yapmanız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz altın da düşebilir. Altın da geriye çekilmeler yapabilir. Ki benim de e, gerçekten hani geri çekilsin de tekrar birikimlerimizi, yine bizim öyle milyonlarca T L paramız olmadığı için biz tane tane gıdım gıdım kazanmış olduğumuz birikimlerimizi işte çeyrektir, bir gramdır, üç gramdır, beş gramdır neyse daha fazla alabilmek için biraz daha geri çekilmesini veya yatayda bir miktar gitmesini bekliyoruz. Çünkü bazen biliyorsunuz dönemsel işte çalışıyoruz, sezon, o, sezon, sezonluk çalışıyoruz, dönemsel çalışan insanlar var. Bu yüzden işte bizim gelirlerimiz de değiştiği için ben genelde belli dönemlerde yatay gitmesini, belli dönemler çok hızlı gitmesinden yana değilim. Çünkü benim yatırımım uzun vadeli olduğu için beş on yıllık on beş yirmi yıla dönelik olduğu için bu yüzden de ne kadar şu anda ucuzundan toplayabilirsek işte kendi geleceğimize öyle bir değer yaratmış olacağız. Burada da işte varlıklı kalabilmek, bunu başarmış olacağız. Çünkü biz bir anda zengin olmak isteyip de bütün mal varlığımızı bir anda tek bir kripto piyasasına sokmamışız. Bunun kayıplarını zaten insanlar psikolojileri kaldırmıyor ve canlarıyla ödemeye başlıyorlar. Kendi ailelerine zarar veriyorlar. Kendi aileleri etkiliyor. Aslında her şey düzelir. Bunun farkında değiller. Tamam gitti giden gitti deyip artık bunlardan, hatalardan ders çıkarıp yoluna devam edip tekrardan ayağa kalkması gereken insanlar ne yazık ki öyle anlık kayıplarda işte psikolojine dayanamayıp ne yazık ki kendi canlarına kıyıyorlar. Arkasındaki insanları ömür boyu akıllarından silinmeyecek bir acıya mahrum bırakıyorlar. Bu yüzden de bizim temkinli olmamız, her zaman suyun derinliğini iki bacağımızla ölçmememiz gerekiyor. Buna dikkat edip biz uzun vadeli, istikrarlı bir birikim dünyasını zaten biliyorsunuz bu kanalda yapıyoruz. Bizim dostlarımız var sürekli standart olan bu kanalda sürekli alımlar alımlar. İşte bazen sorular geliyor, kriptom var, kriptodan çıkayım, ona gireyim mi, buna yatırım yapayım. Ben hiçbir zaman için sanal, dijital ortamlarda hiçbir zaman için kendi varlığımı tutmam sevgili dostlar. Yani borsalarda yatırım yaptığım zaman oluyor. Evet, bunlar dönemseldir. Fakat ben bunu somut bir varlığa çevirmem gerekiyor. yüz bin lira yatırdım, orada on bin, on iki bin lira karım varsa ne kadar altın veya gümüş alabiliyorsam gider onu alırım. Onu orada bırakmam. Ana paramı genelde birikimimi kullanmak için, birikimde yatırımda kullanmak için ana paramı orada kasa gözüyle bakarım. O portföyü yönetirim ama elde etmiş olduğum somut karlarımı da mutlaka, pardon soyut karlarımı da mutlaka somut varlıklara yatırırım. Bunlar nedir işte? Senin kendi oranına göre işte gram altın, gümüş bazen çok büyük karlar edersin. Ev hedefin vardır, bir yandan altın biriktiriyorsundur. Bir yandan da kendi orada karlar yaratmışsındır. Ev hamleni yaparsın. Ama asla ve asla bütün varlığını tek bir enstrümana girmezsin. Yani örnek vereyim mesela.
yüz bin lira bir paranız var diyelim veya bir milyon. Burada miktar önemli değil. Siz bu yüz bin lirayı gidip de tek bir coin'e yatırırsanız işte o coin yüzde doksan dokuz düştüğü zaman sizin elinizde bir lira para kalır. Bu yüzden de dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu çok açık ve net uyulması gereken, uygulanabilir bir disiplin. Bu tamamen kendi karakterine ve kendi psikolojinle alakalı durum. Eğer sen kendi karakterine, kendi psikolojine e, hakim olamıyorsan zaten finansal piyasalardan uzak durman gerekiyor. Bunu asla unutma. Rehavete kapılıp hemen gaza gelip ya ben çok para kazanacağım, anlık zengin olacağım diye hareket ediyorsan burada büyük bir hüsranla karşılaşma olasılığın yüzde doksan dokuzdur. Bu yüzden bize istikrarlı, varlıklı kalabilmek için istikrarlı birikim yatırım araçları gerekiyor. Bu da şu anda zaten bildiğiniz gibi değerli metaller üzerinden gidiyoruz ve kış da geliyor aslında. Kışın borsalar tarafına da bakacağız. Orada da fırsatlar mevcut. Kasım Aralık'ta küçük bir rally görebiliriz. Önümüzdeki yıl altınla beraber hareket eden bir borsa görebiliriz. Çünkü enflasyon istenilen rakamlara maalesef ki gelmiyor. Bu yüzden bizim lehimize olan her şeyi aleyhimize, aleyhimize olan her şeyi lehimize çevirmemiz gerekiyor yatırım dünyasında. Evet, enstrümanları seçme bizim elimizde. Ne yapacağımız bizim elimizde. Burada da yine <clears throat> tek maaşla çalışıp sadece geçimini sağlayabilen ve onu zar zor sağlayabilen insanlara ne demiştim? Birikim yapabilmeniz için mutlaka ve mutlaka ek işlere ihtiyacınız olacak. Bu konuda da zaten araştırıyoruz. Artık bizim zamanlarımız Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, kış ayları bizim zamanlarımız. Ek işlerle alakalı da videolarımız gelecektir sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle hepinize tekrardan iyi pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.